Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Online maça çıkacağız arkadaşlar ve bu sefer şunu yapalım istedim. Stoperlerimiz uzun boylu olmasın. Bir deneyelim. Albert Ferrer ve Thuram'ı çıkarmıştık biz. İkisiyle oynayalım istiyorum. Kısa boylu, stoper için kısa boylu diyebiliriz. Albert Ferrer bir yetmiş boyunda. Thuram Albert Ferrer'e göre uzun, bir seksen iki boyunda. Ve değiştirmedim de özelliklerini. Thuram'ı aslında biraz daha stopere göre geliştirebiliriz. Belki bir tık daha seviyesini düşürebiliriz ama savunma özelliklerini arttırabiliriz. Thuram'ın şu an özelliklerine baktığımızda defansif özellikleri bu şekilde. Hani bunları arttırabiliriz. Böyle oynasın. Bir bakalım. Çok hızlı. Yerden oynanırsa hani alabilir topları ama hava toplarında zıplaması doksan beş, kafası nasıl? Bir de kafaya bakalım, seksen dokuz. Bu konuda iyi. Albert Ferrer bir yetmiş boyunda. Bir de şöyle kafacı bir rakiple eşleşsek arkadaşlar. Haaland falan olan bir rakiple eşleşirsek eğlenceli görüntüler ortaya çıkarabilir, çıkabilir. Oyuncularımız nerede duracak, nasıl müdahalelerde bulunacak, hava topuna çıktığında rakibi bozabilir mi? Onları da gözlemleyebiliriz. Ve M S N üçlüsünü de bozmayalım. İleride M S N üçlüsü, arkalarında Cruyff, Bellingham, Patrick Vieira, beklerimiz hücumcu. Kornerleri de ayarladığımızda ön direğe Patrick Vieira'yı getirebilirim. Patrick Vieira'yı ayarlayalım. Orta tarafa Suarez gelsin o zaman. Stoperleri getirmeyeyim arkadaşlar. Git gel çok da korner olur, yorulurlar. Şöyle seksenlerde de yokmuş, yetmiş altılık. Ya Cruyff olmadı. Ben oraya yerleştireyim. Pek arkaya yapmıyorum ben ama düşerse o tamamlayabilir. Sinyal gücünde rakibimiz var. İlerleyedik. Rakibimiz geldi. Irak King. Iraklı bir kral. üç bin yüz kırk kolektif güce sahip. Güçlü bir kadrosu var. Form durumuna baktık bu şekilde. Kenarda bayağı formda isimlerimiz var. Eto da formda. Eto'yu ben ofansif orta sahada kullanabiliyorum arkadaşlar. Pozisyon antrenörü basmıştım. Kullanalım. Belki öyle bir pasları iyi değil ama rakip ceza sahasına gelir, gelirse vuruşları iyi olacaktır. Rakip bir de beşliyle oynuyor. Kenardaki isimleri de bunlar. Çok fazla epik futbolcusu var. Bekleri de savunmacı. Hani hem beş savunmayla oynuyor, bekler de çıkmıyor. Bayağı bir savunmacı. Thuram. Kötü bir pas. Çıkarken yakalandık. Pas hatası, rakip golü buldu. Gol sevinci yapıyor rakip. bir sıfır önde. Çok iyi. Suarez eşitlik golü geldi. bir birlik eşitlik. Adamlarımız hızlı. Hızıyla hemen geldi, bozdu orada. Geçmedi. Suarez'i döndüremedik.
There will be one minute added time.
Haydi Messi. Suarez önünü açtı, vurdu topu ağlarda. Çok iyi gol vuruşu Suarez'den. iki bir öndeyiz. Şu hep aradık, açıyı aradık. Şurada Suarez güzel geçti, vurdu ve iki bir öne geçildi. Rakip de sağ olsun golümüze geçmedi. İzlememize izin verdi. Ve tam da ilk yarının sonunda. Rakip izin vermiş ama rakip oyunu bırakmamıştır umarım.
Ferrer. Bellingham vuramadı. Thuram çok güzel yerde. Şu aşağıda çok güzel bir koşu var. Lionel Messi bir kafa gel ayakla vurdu. Neymar golü attı ve bizi rahatlattı. Rakip boşluk verdi. Rakip beş savunmayla oynadı. Hücum düzeni bire falan mı çekti? Yok. İyi boşluk bulduk burada. Savunmamız hata yapmadı. Patrick Vieira. Hadi adamımız. Çok fena gecikiyor. Aa, çekiyorum çekiyorum gelmiyor da. Philipp Lahm çok iyi geldi orada kademeye. Bellingham iyi uzaklaştıramadı, yandan açtı rakip. Haydi bir kafa topu ağlarda. dört bir oldu. Messi tarafını iyi işledik. Verkaçlarla çok iyi gittik. bir sıfırdan maç bir anda bambaşka yere geldi. dört bir. Rakip beş, beşli bir savunmayla oynuyor. Önünde kaçlı orta saha vardı. Bir tane defansif orta saha vardı galiba. Orta sahayı çok rahat geçtik. Ve rakip oyundan çıktı. Bir sinyal gücünde rakibimiz var. iki bir ilerle diyelim. Epeydir de rakip bekledim arkadaşlar. Zar zor geldi. Rakibimiz bayağı iyi. on altı binde birinci klasmandan bir oyuncu Hal West. Geçen maç hava topu oynamadı rakip. Şimdi rakibimin forvetine bakalım. Rummenigge, Mbappe. Yani hava topu oynamaz yerden ama çok iyi oynayabilir. Çok etkili bir diziliş. Yani eFootball iki bin yirmi dörtte yirmi beşte çok etkili bu diziliş. Bizim form durumu bu şekilde. Erling Haaland'ı bu sefer santrafor'a alalım. Belki uzun çıkıp indirebiliriz arkadaşlar. O anlamda işimize yarayabilir. Biz başlayacağız. Japonya'yı seçmiş bir arkadaş. Savunmayı ikiye çekti. Klasman kasan bir arkadaşımız. Cruyff'a geçmedi. Bayağı da iyi böyle çalımlar falan. Thuram da ama yemeyecekti o çalımı. Rahat müdahale edebilirdi. Orada iyi düşündü. Çok farklı bir şey denedi. Ona değil de normalde Roberto Carlos atacaktım ama aldık. Cruyff topu ağlarda. Johan Cruyff'la bir sıfır öne geçtik. Az önce orada gecikmelerden dolayı pas yanlış yere gitti ama sonra baskıyla kazanmamız iyi oldu. Şimdi santradan gol yemeyelim. Gecikmeler olduğu için savunmada pas hataları çok fazla olabiliyor.
O top pas geçmemeli. Pas geçti. Orada verkaçı yaptı. Golü buldu rakip. Savunmayı hemen ikiye çekiyor. Hata yapmak istemiyor. Gelmedi kafa vuruşu. Orada korner kazandık. Şöyle çizdik. Hadi be. Top ağlarda. iki bir. Kalecinin hatası var. Cruyff'a mı yazdı, kendi kalesine mi yazdı acaba golü? Şimdi rakibin yaptığını yapalım biz. Az savunmaya çekelim. Çıkmasın bizim de adamlarımız. Şu şekilde yapalım. Messi'yi ortaya çektik. Eto Suarez santrafor attı. Rodri de defansif orta sahada. Haydi Suarez. Orada üç kişi de aldık adama. İyi döndü. Ama Patrick Vieira izin vermedi.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Suarez böyle gerildi, vurdu. Hadi be Roberto Carlos. Gelişine şutumuz. Ah be Rodri. Ayak içi vurdu da sert vurmadı. Şöyle abanacaktı. Samuel Eto'o kaleci çıktı. Neymar zor bir vuruş denedik üstüne. Albert Ferrer çok iyi geldi. Suarez'in pası Eto'ya geçer mi? Suarez ne kadar kötü pas attı. Thuram.
There will be one minute added time.
Eto'o vurursan harika. Maç bitti. İkinci yarı bizim daha iyi oynadığımız bir yarıydı. İlk yarı rakip arkadaş böyle etkili olmuştu. Ortada bir maçtı. Berabere de bitebilirdi. iki bir kazandık. İlginç bir gol oldu ikinci golümüz. İkinci yarıda ama üst üste şutlarımız vardı. Oradan belki gol de çıkarabilirdik.
The delicious will be able to catch the match broadcast live on your club's F M station.
Rakip havadan oynamadı arkadaşlar. O bizim avantajımız oldu. İki rakip de havadan oynamadı. Yerden oynamayı tercih ettiler. Havadan oynamadıkları için şanslıydık. Orta kafa golcü birine denk gelsek, özellikle de Albert Ferrer'e eşleşirlerse sıkıntı. Ferrer iyi niyetiyle sıçrasa da şimdi boy farkı oluyor. Adamda bir doksan beş futbolcu var belki. Ferrer bir yetmiş, yirmi beş santim. Yani o da sıçrıyor şimdi. Onun da belki sıçraması iyi olabilir. Hem uzun boylu hem sıçrama. Albert Ferrer o konularda zorlanabilirdi. Ama Thuram'ın tabii boyu bir seksen iki. Thuram tarafından çok sıkıntı olmuyor ama Albert Ferrer genelde kafa toplarına vurduruyor. Oyuncu dereceleri dediğimizde Cruyff yedi buçuk, Roberto Carlos altı buçuk, Neymar altı buçuk, Mbappe yedi, Rummenigge altı buçuk, Donnarumma altı derece. Burada Cruyff'la golümüz, topu kazandık. Pasımız Cruyff çok güzel sol ayağla vuruş gerçekleştirdi. Çok doğru bir yerde topla buluştu. Gol vuruşunu da harika yaptı. Sonra rakip arkadaş bir verkaç yaptı orada. Bir anda Mbappe'yi kaçırdı. Ve Mbappe ile bir bire getirdi. Bizim gole bakacak olursak kendi kalesine mi yazdı acaba bizim adama mı? Cruyff'a yazmış. Cruyff vurmuş kafayı. Kaleci biraz boşa çıktı orada. Bayağı bir boşa çıktı. Vuramadı topa. Zor bir vuruş Cruyff'tan ve galibiyeti getiren gol oldu. Daha sonra şutlarımızdan ne yazık ki gol bulamadık. Sizler de oyuncularla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.